yani satışıyla mesela mağazacılık sistemi zorlaştı. İnternette mesela güzel görsel bir ürün bırakıp farklı bir ürün de göndererek halkı kandırıp öyle bir satış da yapıyorlar. Mağdur da ediyorlar. Ama buna kimse dur demiyor. Biz ufak bir tane yanlış mal sattığımızda yerel halk burada mesela kötü bir reklamla ticaretimizi bitirir. Şu an təkstil, məsələ, hammadənin ölkə e, dışından gəlməsindən dolayı məsələn çi yüksəldi, qiymətləri yüksəldi. Artı bir də əməkli kəsimin, халqın alım gücü həmən-əmən 80 oranında düşdü. Yəni almaq zorlaşdı. Yəni sattığımı almaqda zorlanıyorsan, düşünə bilirəm sən bir yani, tərəf vətəndaş hiç alamayacak duruma gelenler var. Mesela gıda market zincirleri her sektörde yani haksız bir rekabet yapıyor. Yani 3-5 tane ürün getirip ben de bu ürünü satıyorum. Fiyatı mesela aşağı gösteriyor ama kendisinde o ürünün devamı yoktur. Mesela tekstilde bəzən yazın pikə gətirir. Yastıq kılıfı, yox nev-rəsəm, məsələ dandik yorğan sata. Mənim sektorumu diyirəm. Baxırsan, yəni dandik ürünləri iyi bir malmış kimi. İndi biz o ürünü satamıyoruz. Sattığımız zaman məsələn müştəri götürüb məmnuniyətsizliyində geri gətirə bilər. Amma marketdən aldığı zaman fişini attığı üçün ya da kullanıcı hatası deyir, qeyri almadıkları üçün, yəni müştərilər məadır olur. Dənin kəndi ölkəmizdə irətilməsi və ona bağlı olaraq məsələ çalışan millətin gəlirinin yüksəltməsi lazımdır. Şu an məsəl ıdır, əskidən pamuq ürətən bir yerdi. Burada iplikl fabrikası vardı. İndi pamuq ürətildiyi zaman məsələ pamuq parası deyə bir şey vardı, kavram var. Yəni pamuq parasına alış-veriş edənlər var. Şimdi onlar bitti Şu an tarımda tarım bitmiş. Izdırık tarım şehridir. Hayvancılık şehridir. Hayvancılıktan, tarımdan kimse gelir elde edemiyor. Yani ben de kendi tarlam var ama hani şu an onunla da mücadele ediyorum. Burada da mücadele ediyorum. Yani yaşamak zorlaştı. Gün geçtikçe de daha da zorlaşıyor. Yani kaldırılamayacak bir yük haline gelmeye başladı. Onurlu yaşam yani bitmek üzere. Yani direnenler azalmaya başladı. Onurlu yaşam çok zor bir duruma geldi.